Cuma'ya gidenler bilir zaten, cemaat namazları, toplu namazlar imamın himayesinde kılınır. Ama burada sanki bir koordinasyon problemi olmuş. Buyurun izleyin.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da Şırnak Kato Tuzluca
Sebebi belli oldu. Süleyman Soylu var orada. Allah Allah.
Üst bölgesinde jandarmayla birlikte bayram namazı kılıyor. O anı şu an ekranlarınıza getiriyoruz. Askerlerimizle birlikte bayram namazı kılınıyor efendim. Bu görüntüleri izleyelim. Burası Şırnak Kato Tuzluca Üst bölgesi.
Abi belki bir kısmı namaz kılmayı bilmiyor. Neden zor durumda bırakıyorsunuz bu milleti ya? Ayıp, bakın neler olmuş burada böyle ya.
Semiallahu limen hamide. Allah.
Bir de birileri bunu kayda alıyor. Hani anı hatıra olsun diye. Baya güzel bir anı olmuş. Yani birilerine zorlan bir şey yaptırtmayın abi. Yapan var, yapmayan var. İbadet eden var, etmeyen var. Yani bu zoraki bir şey değil ki.